Selam işte selam güzellik, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni arabam vlog çekiyoruz. Yanımda Ekin var. Hoş geldin Ekin.
Hoş buldum Efe.
Nasılsın Ekin?
İyiyim Efe, sen nasılsın?
Ben deyim, sağ ol Ekin. Bayağıdır video gelmiyordu Ekin. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok üzgünüm.
Lütfen beni affedin beyler. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ananı sikeyim, süremiyorum. İzlemiyorsunuz videoları. Bir de bir süre tatildeydim eğer, okul bitti dedim. Kaçayım, ülkeden kaçtım eğer, biliyor musunuz? İyi yapmış mıyım? Öldük ananı sikeyim. Şimdi beyler bir video girişi yapayım dedim. Video açılmamış kayıt. Bugün yeni arabamız bu işte. Si ananı götten elleyeyim orospu evladı seni. Gideceğiz şimdi silahçıya silah alacağız. Oradan tıp nereye Ekin?
Hayaleti görmeye.
Aynen öyle. Yeni arabam vlog. Yeni arabam vlog.
Hı. Kaç paraya aldın arabayı?
yüz milyon dolar. İşte bu beş aylık YouTube gelirlerimle aldım.
Vay be.
<laughs> Aynen öyle kardeşim benim.
Vloglardan kazandım parayla.
Şimdi gidelim bir hemen silahlarımızı alalım. Bu arada arkadaşlar kombin nasıl, yeni aldım. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın.
Yorumlarda belirt.
Yorumlarda sövün. Ben hangi silah mermileri? Roket atar alalım. Bunu alalım. <laughs> Ben kusura bakma mikrofon. Yapacak bir şey yok.
Bu videodan sonra büyük ihtimal mikrofonun da olacak.
<laughs> Evet beyler. Azıcık dişinizi sıkın. Yeni <laughs> yeni mikrofon kargoda.
Az azıcık izleyin şu videoları.
Oğlum kapıyı da açık bırakmışız. Çalacaklar arabayı. Şimdi bakalım. Meğer G T A beş hayaleti şu gördüğün çıkıntının tam şurada. Yeni arabayla mı gidelim yoksa Ekin uçakla mı gidelim?
Yeni arabayla gidelim değil mi?
Yeni arabaya.
Olayı o.
Saat kaç? Saat yedi yirmi oğlum, daha çok varmış. Ne yapalım?
O zaman birazcık
Takılalım.
takılalım şehirde. <laughs> Pavyon harici.
Arkadaşlar daha çok başka video da atayım. Ananı götünü <laughs> atmıyorum video be.
<laughs> İntihar son video.
Bu son video. <laughs> Bu son video. YouTube bırakıyorum.